Okey, hassasiyetleri de ayarladım. Artık emülatörden oyun oynamaya hazırım. doksan F P S'e de ayarladım. Peki otomatik eşleşme kapalı zaten. Tamam. Bir de hileyi açmam lazım. Şey Alihan, burayı kes. Burayı sakın koyma, tamam mı?
Tabii efendim.
Ya da bu videoyu silsem mi ya? Alihan burayı bir şey yapar mı? Ya da neyse. Alihan koyma bunu, tamam mı? Ne olur ne olmaz. Şimdi insanlar hile kullandığımızı anlamaz.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma oyunum hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte P U B G Mobile'da acaba hile mi kullanıyorum? Bu soruların yanıtlarını hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Tabii bana YouTube'dan gelen bütün abidik gubidik soruları, yani bütün yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Bu videonun altında bin yorum olsun, birini de okuyorum arkadaşlar. Ve genelde son bir haftada oynadığım gameplaylerdeki bütün yorumlara girdim ve bütün yorumları kaydettim. Bütün yorumları okurken de karşıma şöyle sekizer tane böyle bir yorum çıktı. Tamam mı? Bak P U B G Mobile hack yazdım buraya. Bunu boş verin. Burada fotoğraflar var. İnsanların yazdığı yazılar var. Beni neyle hile diye itham ediyorlar. Onu bir anlayalım. Şimdi geldik buraya. Bu oyun içinde uçma özelliği kullanırken adama hasar vurduğunda nasıl görüyor? Bir oyunda iki özellik seçme yok ki. Devam. Hile. Özelliklere dikkat edin. Başka özellik gelmiş. Tamam, devam edelim. Zınk. Abi sen hilesin. Neden? Çünkü uçma özelliği gücün var ama adamı vurduğun işaret olarak adamı takip ediyor. Devam edelim. Doch balon özelliğini kullanırken düşmana sıkınca neden üstünde işaret çıkıyor? Arkadaşlar ben beş yıldır bu oyunu oynuyorum. Sizce hile olabilme ihtimalim var mı? Abi Allah rezası için bir yoruma yanıt ver. Sen hile misin? Çünkü iki özellik kullanıyorsun. Hem uçma, hani ateş ediyorsun. Sonra ateş ettiğin kişi üzerinde beş saniyelik ne desem atış işareti duruyor, yanıt ver. Devam ediyorum. Hile.
Hile, hile kesin hile. Ama
Hem uçma özelliği hem hasar verince adamı takip etme özelliği kullanıyorsun. Vay anana avradını ya. Nasıl oluyor acaba bu ya? Abi çok saçma. İki yetenek kullanıyorsun, farkında mısın? Bir balon, iki adam vurduğunda işaretleme. Abi senin özelliğin balon ama adam vurunca adamı işaretliyor. Bu şekilde yorumlar geliyor arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Tamam mı? Bakın şimdi. Bunu anlatmam lazım. Çok hızlı. Bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunun içerisine atlayışımı gerçekleştiriyorum ve oyunda düşman vurduğumda işaretlemeyecek çünkü hileyi kapattım şu anda.
Oha, ne diyor?
Hemen şöyle silah bulabilmem lazım ki düşmanları vurabileyim. Tabii ki de ben silah bulabilecek kabiliyete sahip değilim arkadaşlar. Bana oyun silah vermiyor fazla. Şimdi düşmanları bir tane ateş ettiğimde otomatik olarak işaretlemesi gerekiyor ama işaretlemeyecek arkadaşlar. Çünkü ben hileli kullanmıyorum şu anda. Bak gördüğünüz gibi işaret atmadı. Neden? Çünkü hile açık değil şu anda. Şurada adam olması lazım. Tamam, bir saniye.
Tamam bak, aynı yerde yeniden doğuyorum. Aynı yerde yeniden doğuyorum. Bak şimdi. Bak bak bak, iyi izle, iyi izle. Sadece iyi izle. O adam beni vurdu mu? Ah. Ben şansa inanmam. Başarmanın tek sırrı çok çalışmakta. Ah. Gel bakalım buraya. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda düşmanı vurunca işaret atmıyor. Şimdi hileyi çalıştırıyorum. Şimdi hileyi çalışıyorum. Kontroller, gelişmiş kontroller. Vuruş konumlarını otomatik olarak işaretle. Tamam, şu anda hileyi aktif hale getirdim arkadaşlar. Şu anda vurduğum düşmanların hepsini tek tek işaretleyecek. Hiç meraklanmayın. Bomba yemezler koçum. Şimdi o tarafa doğru ilerleyeceğim arkadaşlar ben. Arkamda düşman var, onu deneyelim. Bak şimdi. Bak, işaretledi. Ne oldu? Ben hileyi kullanmış oluyorum şu anda. Harika bir hile. Görmüş olduğunuz gibi oyun hileleri beni benden alıyor. Harika kaliteli bir hile. Oyunun içerisinden siz de aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın konum olarak işaretledi. Şimdi bak, adam hareket etmesine rağmen hala burada gözüküyor konum. Neden abi hile? Bu hile düzgünce çalışmıyor demek ki. Çünkü özellikli olan hile, özellikli olan hilede ne oluyor? Düşman konumu kafasında düşman hareket ettikçe işaretli bir şekilde geziyor arkadaşlar. Neyse, önümde bir düşman vardı. Ben ona bir gideyim, öleyim abi. Ondan sonra oyuna başlayacağım. Yeni bir map'e atlayacağım.
Abi ses ver ses.
Alo, kıyafet ne lan?
Oğuz abi.
Iıı. Oğlum sen sezon bir oyuncusu musun lan?
E Oğuz abi sen misin?
He benim, teşekkür ederim, ne yapıyorsun?
Ne diyeyim abi öyle ben kasıyorum az, az çok.
Tamam bir saniye, şimdi ben hemen bir duyuru yapacağım. Evet, P U B G Mobile yetkililerine buradan seslenmek istiyorum arkadaşlar. Üstümdeki görmüş olduğunuz kıyafet bir defa geldi oyuna, bir daha gelmedi. Bunu da yakın zaman içerisinde getirmenizi temenni eder, arz eder, rica ederim. Evet tamam, süper. Kanka sıçtın, bu set yeniden gelecek.
Abi can, canlıda mısın?
Yo, canlıda değilim, videodayım.
Can, tamam abi getirsin de <laughs> oyun bedava verdi bana.
<laughs> He, sana bedava mı verdiydi? Tamam, ben bana vermediler bedava. Bak sana bedava vermişler.
E,
İnsanlara hile olmadığımı kanıtlamaya çalışıyorum.
oradan seni gördüm işte.
Sen orada olduğun yerde sabit dursana, ben uzakta bir şeyler konuşup geleceğim. Dur sen, ama sana vurmam gerekiyor bir tane. Body atacağım. Dur orada sabit.
Vur abi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunlardan size bahsetmek istiyorum. Şuradan da görmüş olduğunuz gibi düşman işaretli değil. Ama bir tane vurduğunuzda bak şimdi bak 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 bak, bak bir tane vuracağım şimdi. Bak işaretlemiş oldu, gördünüz mü bak. Hareket etmesine rağmen işaret öyle olduğu yerde sabit duruyor arkadaşlar. Bunu şu ayarlara geliyorsunuz. Buradan gelişmiş kontrollere tıklıyorsunuz. Buradan vuruş konumlarını otomatik işaretleyi açıyorsunuz arkadaşlar. Hileniz aktif hale gelmiş oluyor. Evet. O zaman ben kaçıyorum. Quit atacağım. Beni vur.
Niye abi?
Beni vur, ben çıkacağım bu oyundan. Yeter, sıkıldım.
Abi bir dakika.
Heh. Bekliyorum.
Dur abi o, ol, olduğun yerde dur.
Tamam süper. Hadi görüşürüz. <laughs> Her neyse. Normal bir maça geçiş yapıyorum arkadaşlar. Artık bu konuda böyle bilinsin bitsin gitsin, tamam mı? Öpüyorum sizi. Devam. Solo versus squad bir şekilde ahanla buraya atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Tabii ki de hileyle birlikte oynuyoruz. Bölüm bir.
Reload abi, reload abi. Kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç abi. Kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç. Ay, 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 ay. Tamam, onu da aldım, onu da aldım. Hop böyle çıktım buradan. Buradan da buraya çıkacağım. Ah!
Sakin ol.
Oğlum zar zor. Bak burada. Arkadaşlar ilk defa böyle profesyonel bir şekilde oyun oynamaya çalışıyorum. Hem de emülatörden. O yüzden böyle garip garip saçma salak şeyler olabilir, haberiniz olsun. Şöyle bir canımı basacağım. Düşmancık orada. Bu adamı da ben alacağım. Bu adamın kilini de ben çekeceğim. Çekemedim. Reload, reload at, reload at. Ön tarafa doğru koş, ön tarafa doğru koş, ön tarafa doğru koş. Onu da aldım. Oğlum ben... Oğlum nasıl sıktım lan?
Heyecan yok.
Harikaydı, harikaydı. Şunları lootlayalım abi. Arka taraflarda düşmanlar olabilir. Şöyle birazcık pusarak oynasam daha iyi olacak. Arkadaşlar artık şöyle elimden geldiğince emülatörden oynamaya çalışacağım. Çünkü emülatörde size verdiğimiz kalite çok daha iyi oluyor. Çünkü bildiğiniz gibi bazı sorunlar yaşıyorduk tablette. İşte ekran sürekli kopuyordu, kendine kendinden gidiyordu falan filan tarzında. Şimdi diyeceksiniz ki sen de sürekli bir anda bir günlüğüne emülatöre dönüyorsun, sonra tekrar tablete dönüyorsun, ne yapacaksın falan filan tarzında. Arkadaşlar bilmiyorum ama emülatörde kendimi geliştirebileceğimi düşünüyorum. Hem de emülatör daha kolay. Yani şey olarak daha kolay, böyle arkama yaslanıp oyun oynayabiliyorum. Belim ağrımıyor, ne bileyim böyle küçücük ekrana bakmıyorum gibi gibi özelliklerini zaten çok seviyorum. Bundan dolayı da artık emülatörden oyun oynayabilirim. Bunun hakkında yorumlarınızı da yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hani e, işte isabetli karar ya da işte isabetsiz karar, neden geçtin ki boş ver falan filan yorumlarınızı yapabilirsiniz. E, yorumlarınızı okuyor olacağım yine her zaman okuduğum gibi. Yorumlarınızı okuyorum ama kalp malp arada bir yapıyorum. Yorumları okuduğumu belli etmemek için. Çünkü şöyle bir şey gerçekleşiyor. İnsanlar yorumları okuduğumu görünce evet daha fazla yorum yapıyor ama samimi yorumlar gelmiyor. Ben insanların samimi yorumlarını bana yaptıkları yorumlarla anlayabiliyorum. Tabii ki de işte kalp atınca aa ben iyi yorum yapayım kalp atsın diye yorum yapılmış oluyor. Ben de bunun olmasını istemediğimden dolayı yorumlarına kalp bırakmıyorum ama bütün yorumlarınızı teker teker okuyorum. Ki o son, yani yap, şu anki videonun başındaki olduğu gibi o yaptığınız yorumları anlayabiliyorum zaten. Bunları da zaten sizinle paylaşmıştım. Yaptığınız yorumlardan işte hile kullanıyor bu falan filan. Bütün yorumları okuyorum. Her neyse, konuyu daha fazla uzatmadan hızlı bir şekilde ön tarafımdaki arabayı alacağım ve buradan defolup gideceğim abi. Sol tarafımıza fişek atılmış. Çok güzel. Şuradan şunu kullanabilirim. Böyle birazcık kendimi geliştireceğim. Spreylerimi geliştirmem gerekiyor. Sniper'da gel- kendimi geliştirmeme zaten gerek yok. Eşek şeyi kadar ekranda zaten Sniper'da çok daha başarılı olacağımı düşünüyorum. Zaten emülatörden yaptığım sniper vuruşlarını biliyorsunuzdur. Söylemeye, anlatmaya dahi gerek yok. Sadece spreyimi bir tık daha geliştirsem benim için on numara beş yıldız olur. İki tane fişek atıldı. O iki tane fişeğe hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. Nereden atıldı onlar? Bu Galata mı lan acaba? Evet, Galata'dan büyük ihtimalle. Tam iki tane drop düşüyor. Hem de uçak bile Türk bayraklarıyla kaplı olan uçağımız. Şimdi tablette olsam diplerine kadar girebilirim. Niye? Çünkü tablette bildiğim bir kul var. Ama Bu bilmediğim bir kol var. Şöyle ilerleyeceğim. Tamam, şöyle duracağım. Ezdiğim eleman nerede? Baba bir tane bile vuramama imkanım yok bu arada. Ne?
Kör oldum.
Yok kanka, bug var bu arada ben.
Tabii efendim.
Vallahi bug var ya, ben o adamı oho çoktan vurdum ki. Benim o ezdiğim çocuk nereye gitti? Burada. Senin ben loot'una baksam iyi olacak. Sol üst tarafımdaki yerden umarım adam çıkmaz şu anda. Hiç arabayla gitmek istemedim çünkü. Yani loot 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 lootlar önemli, lootlar önemli. Hemen tekrardan buraya geçeceğim. Önümdeki düşmanları alırım. Ondan yana sorun yok. Sadece benim onları görebilmem lazım. Nerede olduklarını. Sniper'la vururum. Diplerine kadar korkudan giremiyorum bu arada. Tamam. Çatıdan mı sıkıyor? Aynen çatıdaymış. Ben de diyorum beni nereden görüyor? Hazırsanız arkadaşlar çatıya bir headshot vuruşu geliyor. Aha. Botmuş. Onu da ben aldım. Arka tarafımdan da korkmuyor değilim. Arka tarafımdan da korkuyorum. Baba orada bir hasar bug'ı mı var? Niye yemiyor? What? Oğlum niye damage yemiyor? Bir şey yapacağım. Aşağıya inmem lazım. Yoksa bunlar bana sıkıntı yaratacaklar. İlk başta arka tarafımı vuracağım. Tamam. Çıkacak, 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 çıkacak. Aldım onu da. Bir tanesi de şurada. Bombalar geliyor. Duyamıyorum. Duydum. Bak bombası orada. Ah! Bomba, bom, bom.
Harika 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 harika. Ölmeden içeriye girmem lazım. Ölmeden içeriye girmem lazım. Adamları tepede görüyorum. Benim sekiz x scope'a ihtiyacım var. Benim sekiz x scope'a ihtiyacım var. İkimiz de drop shot atınca bir anda mala bağladık. M yirmi dördü ver bana. Sadece benim dört x'im mi var şu anda? Hala. Hala. Yukarıdaki adamlar nerede? Ha oğlum hala orada adam var mı ya? Bak Galata'yı renderlamadığı için adamı görebiliyorum ya. Emülatörde de böyle sorunlar var. Bu gayet güzel bir sorun. Düşmanı falan görebil... Aha. Ha, o birazcık zor işte. O birazcık zor. Şeyin çatısında adamımız var. Bak gördün. O adamı vurdum şu anda itibaren. Buyur. Tam renderlamadığı için kolay oluyor. Emülatörde herkes iyi oynuyor. O yüzden birazcık daha eğlenceli geçiyor. Yok, yemiyor oradan. Oradan yemiyor. Peki şöyle bir şeyler yapalım. Oradaki agam bana doğru geliyor mu, gelmiyor mu? Gelmiyor. Büyük ihtimalle oradan gidecek. Solumdaki adamlar da oradan gidecek. Rushlayamamak ne kadar kötü bir şey ya. Merak etmeyin ya. Ben burada bir hafta daha zaman geçireyim. Bak bir haftacık ya. Sadece bana bir haftacık verin. Bir hafta sonra daha fena şeyler olacak. Emin olun. Bak sadece bir hafta verin. Oha oha. Lan dur.
Anasının a-
O adamı vuracağım bu arada ya. Tamam. Hiçbir sorun yokmuş gibi davranabilirsiniz. Çünkü adam kendi ölüm fermanını imzaladı. O adam beni lootlayacak. Önüme doğru gelmeye çalışacak. Önüme doğru gelecek ve ben de onu vuracağım. Sadece şu arabayı almam gerekiyor benim. O kadar. Loot atmama gerek yok. Sadece direkt ilerleyeceğim hızlıca. Buradaki rakiplerin bir tık iyi olmasının sebebi arkadaşlar, herkes bu zamana kadar illaki Valorant oynamıştır. C S G O oynamıştır. C S bir altı oynamıştır. O yüzden herkesin bir F P S geçmişi vardır abi. Ondan dolayı da onlara da kolay geliyor mouse'la sağ sol yapmak. Bana da kolay geliyor. Bak solunda adam gördüm mü? Bak Pochinki'de evin içerisinde ve evi renderlamıyor şu anda. Onu orada gördüm. Oğlum emülatör ne güzel lan. Düşmanları renderlamadığı için adamların yerini görüyorsun. Hatırlıyor musunuz? Biz emülatörlerle şeylere girdiğimizde, turnuvalara girdiğimizde biz de diyorduk ki emülatörler niye bizi, burada bizi nasıl biliyorlar falan yapıyorduk. Demek ki abi adamlarda bedava hile bir tane daha varmış emülatörde. Şuna bak. U M P daha iyi olacaktır, emin ol. Önümde bir ateş sesi vardı. O adam nereye gitti onu bilmiyoruz. Sadece oyuncuların beni görmemesi lazım. Bir içeriye gireyim, ondan sonra yeter bana. bin yüz metre diğer alana. Wow. Çatılarda adamlar ölmüş. Tam lootlamalık. Tam loot atmalık. Onları lootlamak şart bu arada ya. Alan geliyor. Ben oradaki buggy'yi alıp gidebilirim de. Beni zaten şu anda bu zırhla, bu kaskla yaşatmazlar. Lan çık çık. Öleceğim değil mi? Bak bu adamın loot'u yoksa öleceğim. Aha aha.
Tamam, bir şeyler aldım. Allah'tan bir şeyler alıverdim. Şöyle yapacağım. Şunu da şöyle yapıp. Şunu şuna takacağım. Şuraya atacağım. Şunları da atacağım. O adamı bulabilir miyim acaba? Aldım onu. A K kullanmak yerine Scarlet'i kullansam daha iyi değil mi? Ya da bilmiyorum ya. Ben alana gireyim de ondan sonrasını hesaplaşırız abi. Arkadaşlar fazla killim yok. Fazla kilimin olacağını da zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi bak emülatörden oynuyorum, alışacağım bak. Bir ay, bana bir ay zaman tanıyın. Tamam mı? Bir ay sonra çok farklı fightlar dönecek, merak etmeyin. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok, sorun yok. Hala zırhım bir level. Hala zırhım bir level. Ee, kit basmayacağım. Kit basmayacağım. Bu adamlar rushlayacak değil mi bana? Lan!
Selamünaleyküm.
Doch abi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Oğlum alana götürün beni. Alana çok vuruyor, koş.
Tamam gel gel gel. Al kit al kit al kit.
Gel gel reis.
Kit al. Doch abi kit al.
Dur lan, benim de araba var. Gidin siz, gidin.
Aldım buraya kit.
Bas gaza, bas bas. Beni nereden gördünüz amın? He, ben birini ezdim. Orada ismim falan çıktı. Ondan. Tamam ya.
Alo.
Bizimkiler nerede ya?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Aa, geliyorlar.
Abi onlar geliyor geliyor. <laughs> Abi seni görmek ne nasipmiş bu
Reis. Doch abi.
Efendim.
dünyada ya.
Doch abi bak bizim de,
Seni, sen,
Oğlum kim düştü?
bizim de adımız aynıdır ha. Bizimki de NATO B T V'dir.
senin için adımızı B T V yaptık. Senin için adımızı B T V yaptık ya.
Nerede? Kimin adı B D V lan?
Adamsın. İkimizin bay bizi bay
Ben ben de bunun ben de
Şu ikisini abi.
biri bay.
bu
Şunu, a pardon pardon şunların.
Bay bak bay.
Oo vallahi lan.
bak ben benimki de B T V abi.
Ulan siz var ya adamsınız lan. Ulan bak sizi gördüm, bana sıkıyorsunuz ya, altıma sıçtım. Emülatörden emülatöre alışmaya çalışıyorum. Şimdi bana ne olur emülatörden nasıl iyi
Reis seni.
Şimdi vursana.
oynayabilirim? L- teşekkür ettim. Emülatörden nasıl iyi oynayabilirim?
Abi e,
Bana bunun taktiğini verir misiniz?
Reis.
bak abi söyleyeyim.
Buyurun. Heh.
Bak abi kesinlikle e, ilk önce daha çok kullanılan tuşlara alışman lazım.
Reis hep hep joystick yap joystick. Joystick'ini çok.
W A S D E R gibi. Onlara alıştıktan sonra
Tamam. Tamam.
Reis.
F on bire basıp tuş atama yerleri var.
Doch abi bir ver misin?
Tamam biliyorum, biliyorum.
En üstte. Klavye işaretleri. Ona basıyorsun. Oradan ne mesela, mesela Z ile yatıyorsun, C ile e, eğiliyorsun.
Reis bak joystick.
Tamam, onları zaten biliyorum oğlum.
Bak bak reis bak Doch reis bak böyle.
İlk önce
<laughs> Oğlum sen ne kadar heyecanlısın.
sen hangisini biliyorsun abi?
Yayında mısın reis?
<laughs> Efendim?
Yayında mısın?
Yok
<laughs>
Abi vallahi heyecanla konuşamıyorum şu an ha.
yok, yayında değilim.
Yayında mısın?
Yok değilim değilim.
Hmm.
Dur al alan geliyor, şu düşmanları bir daha vurak.
Tamam reis. Adamın dibisin sen be.
Çaldı, çaldım, hadi götür beni. Şimdi geriye kalanı vurmam lazım. Bak ben ben sniper kullanabiliyorum.
Teşekkür ederim.
Bana sniper lazım bak.
Al Groza al Groza.
Yok Groza olmaz.
Abi bende S K S var.
Reis.
Vereyim mi?
Yok S K S de olmaz.
Hele bak dosttur ha.
S K S var abi, vereyim mi?
Yok yok gerek yok gerek yok.
Konuşuyor.
Yok yok gerek yok. Teşekkür ettim. Öyle öyle onlara gerek yok, sorun yok. Aa şey yüz seksen beşte tepede bir araba durmuş. Alo! yüz seksen beş tepede bir araba durmuş ha. Niye işaret atıyorum?
Al.
Aa sağımızda ateş sesi, sağımızda ateş sesi.
Tamam.
Bas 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 bas.
Aa gördüm.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Onun arkadaşı vardır herhalde ya.
Koruyun koruyun. Koruyun direkt koruyun. Önüne geçip koruyun onu.
Yok yok koruma koruma koruma, bak birbirimize vururuz. Aa sağımda.
Support, support.
O, o, o bizden değil lan, dur. Bu bizden bizden mi?
Bizim bizim bizim.
Tamam okey.
Bizimki o. Dört abi sadece bizi ekle yeter.
Bak dağda dağda iki yüz elli dağda iki yüz elli dağda iki yüz elli dağda bak şeyin üstünde.
Bizi ekle yeter.
Ee, mantarın içinde.
Gördük onları gördük. Gördük.
Tamam bak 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 bir tane iki yüz altmış beş iki yüz
Abi ilk önce cover
İbo
altmış beş iki yüz
alalım.
kapatayım dört abi.
altmış beş iki yüz altmış beş.
Ona göre ateş edelim.
Kapatayım dört abi.
Tamam tamam bak şeye gidiyorum. Drop'a, drop'un olduğu yere gidiyorum.
Tamam.
Drop'u alacağım. Şurada bir A M R çıksa ya. Şuradan bir A M R verse ya lan bana. Ulan M G verdi. Neyse o da iyidir. O da iyidir.
A M G var, alacaksan.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu. Yukarıya.
Aldım. E, yedi yetmiş aldım.
Şşş. Dur dur. Yok yok gerek yok gerek yok.
yetmiş yetmiş aldım.
Yukarıya doğru rushlayın, geliyorum. Hemen arkanızdan geliyorum. Bak mantara doğru bas. Bas.
İbo yukarı doğru e,
Elini W'dan çeken maldır, bas. Bak birinde A M R var. Aa bizimkini vurdu. Sıvozu vurdu. Sıvozu vurdu. Çıktım çıktım çıktım. Tamam şimdi bunu çekme vakti geldi. Lan lan. Aa! Gerçekten çok aşağıda kaldım. Oradan bombayı atarken bombayı dahi böyle attı. Anlamadım yani. Şu şekilde attı. Çok uzağa gitmedi bomba. Neyse bak on üç leş. Normalde bu videoyu atmam ama şöyle emülatörden kendimi geliştirmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle hani diyordum ya sadece sadece video çekmek için ve yayındayken pubg Mobile oynuyorum diye. Artık emülatördeyken böyle canım sıkıldığında da pubg Mobile'e girip böyle kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Merak etmeyin, bundan sonra yüksek leşli videolar gelecek emülatörden. Birazcık daha kendimi geliştirmem için bana birazcık zaman vermeniz gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.